Gelirin dinleyicimizin için sualine. ne? Ben dedi namazımı kılıyorum dedi. Hanım dedi inanıyor, dikkat ediyor falan ama dedi zorlanıyor, dedi, ağır geliyor. E, bazen dedi kırık da geliyor falan. E, yani e, nasıl yapalım? Efem zorlamasın, Baskı da yapmasın. E, i̇stiğfar ve lahabili okumaya devam etsin. Bir de e, eğer evde yoksa hakikat kitabının yayınlarından mektubat kitabı. Onu, 10 sana Kıyamet Ahiret kitabı. Kıyamet Ahiret kitabının ilk 30 sayfasını. Beraberce okusunlar evde. Veya ver kendisi okusun. Yani beraber okuduktan sonra kendisi de otomatik olarak e, onu zaman zaman okuma ihtiyacını hisseder. Diyeceksiniz e, ne olur? Bir, mektubat okumak suretiyle kalp temizlenir. Yani nefsin ve şeytanın kalbi olan baskısı azalır ruhu kuvvetlenir. Ruh kuvvetlenince e, yavaş yavaş aynı şekilde e, o namaz ağır gelmemeye, bıkkınlık gelmemeye başlar. Peki şu anda niçin bıkkınlık geliyor, ağırlık geliyor? Kalpten nefis gelmiş oturmuş. Dolayısıyla nefs Allah-u Teala'nın düşmanı. allah Teala'nın emirlerinin de düşmanı. allah Teala'nın bir emrini yerine getirince bıkkınlık verir. Şeytan da yardım eder ona. Bunun telafisi eee bu büyüklerin kitaplarını okumak, hayatlarını okumak, istiğfara devam etmek. Bunlara devam edince bir müddet sonra yavaş yavaş o direnç kırılır. Sabırlı olmalı ama. Sabırlı olmalı. Ayrıca mesela bu dinleyicimiz de hanımı için dua etmeli kıyabında namazlarında, arkasında falan da dua etmeli. Peki kıyamet ahiret kitabının ilk 30 sayfasını okuyunca ne olur? Ha. Onu okuyunca ne olur? İmam-ı Gazali Hazretlerindir. Hakikaten kitabın yayınıdır bu kıyamet ahiret kitabı da. Bunu okuyunca o ilk 30 sayfada ölüm, ölüm anında olanlar, kabir, kabirde olanlar anlatılıyor. Onu okuyunca nefs çıldırır ve korkar. Şimdi ya bunu okuma diyecek ona. Kapatma mı diyecek. Israrla devam etsin. Israrla devam etsin. Tabi nefsin bu korkusu neticesinde bu sefer ruh kuvvetlenir. Ruh kuvvetlenince, kalp kuvvetlenmeye başlayınca ona kalebe çalar. Ona kalebe çalar. Belki efendim kalebe çaldı. Namaza başladı. Bırakırlar mı? Hayır. Nefsi şeytan da vazgeçmez. Peki ne yapar? Bu der namazı kılacak. Bari sadece farzlarını kıldırayım. Sünnetten terk edeyim. Kaza namazına falan başlattırmayayım. Peki onu da başaramadı. Bu sefer namazın içerisinde vesvesi verir. Eğer e, mesela İslam aylak kitabını alıp okursa, namaz konusunu veyahut da okursa, orada abdestin, gusül şartları, farzları, sünnetleri bildirilmiş. Namazında e, farzları, vacipleri, sünnetleri, müfsidleri... Bunlar e, da bildirilmiş, mekruhlar da bildirilmiş. Onları e, vesvese verdiği zaman, ha, kusura bakma der ya, kitapta öyle yazıyor, kitapta böyle yaz, ben de bunu yaptım. Onun vesvesesini aldırmaz. Peki bu mücadele nereye kadar sürer? Ölünceye kadar. Efendim ölmeden önce de bu mücadele bittiği olur mu? Olur. Ne olur? Sen gayret edersen, allah talep edersen, Allah-u nefsine hidayet nasip eder. O ne demek? Nefsi iman eder. Peki nefsi iman edince ne olur? Evliya olur ya. Evliya olur. E, e, peki evliya kiram da aynı şekilde bıkkınlık, yorgunluk olmaz Bedeni yorgunluk olur. Ama kalben çok zevk alır ondan. Zevk almaya başlar. Onun için e, talimatla veya baskıyla değil kalbe girmeli. Zorla yaptırsa, yani zorla yaptırmak erkeğin vazifesi değil mi? Yok değil. Zorla ateşten koruyoruz. E, şimdi e, o zorladan Murat, ona kitap getirecek, ondan sonra beraber okuyacak zorlası bu. Onun dışında kalbine giremez ki kimse kadın kocasının, erkek tanımının kalbine giremez. Anne baba evladının kalbine giremez Mustafa Bey. Bu mümkün değil. Kalpler çünkü Allah-u aittir. Hani zaman zaman anlatıyoruz ya Bilal Habeşi Radiyallahu Teala kaldırmış elini mescitte oynuyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam niçin oynadığını sorunca diyor ki ya Resulallah allah Teala sana her güzelliği, her üstünlüğü vermiş ama kalplere müdahale sende değil. Kalpler kendi elinde. Doğru söylüyorsun Hı. buyuruyor. Kalpler ona aittir. Çünkü öyle olsaydı Amcan Ebu Talib'e hidayet verirdin. Veremedi. Akrabaların var vardı? Haşim oğullarından aynı şekilde karşı geldiler. Ebu Leheb mesela Resulullah Efendimiz'e amcasıydı o da. Düşmanlık etti. Savaşmaya kalktı. Yalancı dedi. Hileci dedi. Yani bir sürü ayı çekti. Hakaretler yaptı. Dolayısıyla eğer Peygamber Efendimiz'in elinde olsaydı onların kalbine verirdi bunu. Yani, kimin elinde? allah Teala'nın. İşte onun için de Bilal Habeşi radıyallahu anh hazretleri ben ki Habeşliyim. Şimdi Etopya diyorlar. Ee, Enver abinin tabiriyle çikolata renginde. Köleyim. O ana sıra nerede gelecek diyor. Ama diyor hidayet yani kalpleri müdahale etkisi Rabbimin elinde olduğu için bana iman nurunu verdi. Ve en, en çok sevdiği, beğendiği, razı olduğu peygamberle de hesap yaptı. Söyler misin ya sonra ben oynamayayım da kim oynasın? Oynayabilen bir ona hakkındır. Doğru. Bizim de öyle. Yani şimdi e, rahatlıkla bunları anlatıyoruz, bunlara inanıyoruz, namaz kılıyoruz. Bunlar Rabbimiz ihsan etti bize. Onun için biz de oynamalıyız. Şükretmeliyiz yani. Şükretmeliyiz. E, peki efendim mesela siz de şahitsiniz. Zaman zaman işte oğlum müftet oldu, kızım işte başını açtı bilmem işte kızım namaz kılmıyor, oğlum namaz kılmıyor, gelinim böyle yapıyor falan. Gelmiyor mu şikayetler? Geliyor. Geliyor. E, evladın? Gir kalbine. Giremiyorsun. Peki onlara ne yapacaksın? Onlara da öyle. Baskıyla olmaz. Zorla olmaz. Baskı kalktığı zaman ona bildiğini gene okur. Ama minel kalbiyle el kalbi sebilia buyuruyor. Her kalbe giden bir yol vardır. Oradan yakalarsan e, ve kitaplarda yazıyor. Seven sevdiğine itaat eder. Eğer din büyüklerini, İslam alimlerini onların hayatlarını okurken onlara bir sevgi düşerse Onların sözlerini yerine getirir. Hatta eğer eksik kusurlu bir şey yaparsa üzülür. Onu telafi için uğraşır. Kimse bir şey söylemediği halde. Ya bir dinleyicimiz aradı. Siz de anlatıyorsunuz ya bu. Hani Menakıb-ı yarı Güzint kitabını zaman zaman orada Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in, Hazreti Osman'ın, Hazreti Ali'nin, Eshab-ı Kiram'dan bazıların hayatları anlatılıyor. Kadıncağız almış köyde hem de. Bir gün telefon açtı. ...dedi hocam dedi bu ne, ne kıymetli kitapmış dedi... ...okudukça ağlıyorum dedi... ...aşık oldum ben dedi onlara dedi... ...hülefahir aşidine... ...hatta dedi telefon açmamın sebebi dedi... ...ben dedi çocuklarıma vasiyet etsem... ...ben öldüğümde dedi kabrime... ...benim kefenimin üstüne bu kitabı koysalar olmaz mı dedi... <laughs> ...yani... E, ...farklı bir şey işte okuyunca... ...o sevgi düşer kalbe... ...yoksa zorla olmaz... ...bu kadıncağızı bu kitabı okuma senin başını keseriz... ...desem bile vazgeçmez artık... Hazreti Ubekir sevgisi, Hazreti Ömer sevgisi, Hazreti Osman sevgisi, Hazreti Ali sevgisi... ...ha bu arada söyleyeyim, Hazreti de düşünürmüş. Tamam mı? Kitapları falan varmış. Piyasadan bir ara bulursam... ...ben bugün hiç rastlamadım. Çünkü Eshab-ı Kerim'den hiçbirisinin kitabı yok. Hazreti Ali'nde yok kitabı. Astrolog falan mıymış? Bilmiyorum ki kitabı. Neyi düşünüyormuş? Düşünüyor. Düşünürmüş. Tamam mı? Düşünüyor. Filozof demeye getiriyor falan. Eğer Hazreti Ali'ye muhabbetin varsa Hazreti Ali'ye beş vakit namaz kılarsın, zina etmezsin, içki içmezsin, kumar oynamazsın, peygamber efendimizi ve bütün onun eshabını seversin. Yani yalan söylemezsin, gıybet etmezsin. Bütün Rabbi Allah Teala'nın yasak ettiği şeylerden sakınırsın. Çünkü Hazreti Ali radiyallahu Hazretleri Allah Teala'nın gönderdi Muhammed Aleyhisselam'ın bildirdiği şeriatı İslamiyeti bildiriyor. Ee, sen kendi kafana göre Kendin hindi gibi düşünüyorsan, onu da öyle zannediyorsan... Hazreti Ali çok her şeyi biliyordu, ilim sahibiydi diyeceksen onu diyen demiş zaten. Demiş, tamam <laughs> Onu diyen demiş. <laughs> e biz de işte zaman zaman Hazreti Ali radiyallahu anh'ın yani. sözleri rakip diyoruz. İlmin tamam. kapısı bu, ilmin kapısı. Ve evliyalık yolunda baş On imamın imamında başındadır. Dolayısıyla bu büyüklerin hayatları, sözleri okundukça, okundukça, okundukça onlara karşı muhabbet artar. Bu muhabbetin neticesinde işte o devreye girer. Seven sevdiğine itaat eder. Onu onun sonra seven sevdiğine itaat eder. Öyle bir duruma gelir ki bu önce İslam alimlerini sonra onlar Peygamber Efendimiz'i seversin. Peygamber Efendimiz'i allah Teala'yı seversin. Ondan sonra ya yavaş yavaş yaptığın ibadetleri bile hatalı görmeye başlarsın. Ve e, öyle bir gelir ki kalbine ya Cenab-ı Hak bana ne büyük nimetler verdi. Her şeyden önce iman nimeti verdi. Ben hakkıyla ona teşekkür edemiyorum. Ben aciz bir kulum noktasına gelirsin. Hani Emre abiler anlatmışlar ya. ...rakım aşağıya indikçe, indikçe... ...tamam mı... Her ...dünya geldi, çocukken rakım sıfır... ...ama sonra işte bir şeyle görekep... ...yalıyorsun, okul bitiriyorsun, üniversite bitiriyorsun... ...para kazanıyorsun, villan, Araban oluyor... ...genel midir oluyorsun, paşa oluyorsun... ...puşu oluyorsun, neyse... ...sonra bakıyorsun rakım tavay yapmış... ...onu oradan indirmek... ...aşağıya doğru indirmek, tevafuz sahibi ...kolay değil... ...dolayısıyla herkesin nefsi... ...Firavun'un nefsi neyse... ...bizim nefsimiz de aynı... Hiç öyle b -b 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 falan deme. Aynı iman etmedi. bittiçe bunların hepsi aynı. Eline bir imkan geçsin bakalım. Tanrı'nın ilan eder misin etmez misin? Edersin. Hele üç beş salak da gelip de efendim falan filan dedi mi bitti. <laughs> Bana niye bakıyorsunuz hocam? <laughs> <laughs> Tasdik edesin diye bakıyor <laughs> Evet öyle öyledir. <laughs> tamam. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz.